Yani bu yolda geçenlerde bir ara, çocuğa araba çarptı. Bu yolda herhangi bir kural yok, herhangi bir önlem yok, trafik işaretleri yok. Yani bir kaldırım yok. Burada bir çalışmasın, bir çalışmanın yapılmasını arz ediyoruz. Yani bu konu hakkında gerekli işlemlerin alınmasını istiyoruz. Çocuklarımızın hayatı yani tehlikede. Tehlikeden çıkması için devletin bir herhangi bir ayak atması lazım.
Evet. Hemen kimden ka? Yine zarokta mı niyete yani ya edine yani. Kalkmak ki. Allah ya bilir arabi de size zarok zarok orta cadi bu ya.
Bu çocuk az kala öyle değil.
Gittim boşa. Ya re araba.
Yok abi, bu yolun yapılmamasıdır abi. En büyük
Başvurulur, ondan sonra yol.